Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ederken güzel illerimiz ve ilçelerimizdeyiz ve çalışkan belediye başkanlarımızı da ziyaret ediyoruz. Karadeniz incisi Trabzon Sürmene ilçesinde çalışkan belediye başkanımız Rahmi Üstün ile birlikteyiz. Bakalım başkanım çalışmaları, faaliyet alanlarından bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sayın Başkanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun başkanım. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben öncelikle şahsınıza teşekkür ediyorum. Sürmene Belediye Başkanı olarak birinci döneminiz.
İlk dönemim, evet.
Şimdi çalışmalarınızdan, faaliyetlerinizden mutlaka devam eden projeleriniz var başkanım. Onlardan bahsedeceğiz ama kısaca sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet.
Rahmi Üstün kimdir?
Evet, ben 1956 doğumluyum. Sürmene'de doğdum. Sürmene'de okudum. İlk orta ve liseyi Sürmene'de okudum. Trabzon Fatih Eğitim Enstitüsü Matematik bölümünü bitirdim. Akabinde müteahhitlik işlerimiz vardı o zamanlar. Bir müddet müteahhitlik işleriyle iştigal ettim. Daha sonra çay sektöründe fabrika kurdum. Çay fabrikamız var. 90 yılından sonra da çay fabrikasında yöneticilik yaptım. 2014 seçimlerinde de <clears throat> belediye başkanı adayı oldum ve belediye başkanı seçildim.
Evet.
Ama o arada tabii bir sürü sivil toplum örgütlerinde başkanlık ve yöneticilik de yaptım.
Evet başkanım.
Bunların içerisinde siyasi parti ilçe başkanlıkları var, İl Genel Meclis üyelikleri var, Sürmene Spor Kulüp Başkanlığı var, Çay Sanayici İş Adamları Derneği Başkanlığı var, var, var yani.
Evet. Var da var diyelim.
Sonunda belediye başkanı olunca hepsinden kurtardım. Sadece belediye başkanlığı kaldı.
Evet başkanım, şimdi seçildiniz. Vatandaşlarımız sizi uygun gördüler makama.
Evet.
Başladığınız süreçten itibaren tabii mutlaka yapmış olduğunuz birçok faaliyetleriniz vardır. Şu anda devam edenler vardır.
Evet.
Biraz bunlardan başlıklar alalım. Bir de burası önemli bir nokta Sürmene. Çünkü bıçağın ve pidenin bence en iyi ustalarının olduğu yer burası.
Evet. Sürmene tarihi bir ilçe, marka bir ilçe. Sanatı, sanatçısıyla da ön planda olan ilçelerimizden bir tanesi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi bıçağın ana yurdu diye biz tabir ediyoruz.
Evet.
Sürmene, bıçağın ve pidenin ana yurdu diye.
Girişte güzel bir toteminiz var böyle. Evet.
Bıçak sanatı çok eski tarihlerden beri devam ediyor. Sürmene bıçağı zaten kendisi marka olmuş.
Bu işten de ekmek yiyen bir hayli sanatkar var. Bunlara biz sanatkar diyoruz. Çünkü sanatını iyi icra eden insanlar bunlar. İlçemizin içerisinde gezdiğimizde göreceksiniz, hemen hemen her dükkanın bir köşesinde bıçak satış reyonları da var.
Evet.
Son zamanlarda ilçemize gelen yerli ve yabancı turistler hem imalatını görme imkanı buluyorlar hem de alışveriş edip bıçağını alıp gidebiliyorlar.
Evet.
Tabii biz belediye seçilmeden önce belediyeciliği çok fazla da bildiğimiz yoktu. Kendi vaatlerimiz vardı. Şunları şunları yapabiliriz diye. Ama geldikten sonra baktık ki sadece bunlarla sınırlı değil. Daha farklı işlerin yapılması gerekiyor. Örneğin Sürmene'nin nüfusu 30 sene önce 45 bin, şimdi 25 bin. Her geçen sene nüfus azalıyor. Dolayısıyla gençler iş bulamıyorlar ve göç edip gidiyorlar. Ve bunlara istihdam gerekiyor. İstihdam sağlayabilmek için bir takım alternatifler oluşturmak gerekiyor.
Evet.
Bu alternatifleri oluşturabilmek için devletin kapısını aşındırmak gerekiyor ama gördük ki devlette işler bizim düşündüğümüz gibi hızlı yürümüyor. İşte karınca yürüyüşüyle diyor da biz ona da razıyız, öyle de gitmiyor.
Evet. Evet.
Yani 3 senede bir kurumun bir yerden bir yere taşınmasının onayını alabiliyorsanız bu karınca yürüyüşünden de yavaş giden bir yürüyüş demektir. Bu işsizlik konusuna el attık. Bunun yanında tabii belediyenin kendi bir yapısı var. O yapı üzerinde de bir takım değişiklikler yapmamızı icap ediyordu. Çünkü bizim düşünce yapımız da buradakilerin düşünce yapıları birebir örtüşmüyordu. O doğrultuda çalışmalar yaptık.
Evet.
Akabinde ilçe içerisinde örneğin Çaykur'un çay fabrikası merkezde bir yerde. Vatandaşların bu konuda <clears throat> rahatsızlıkları var. Onu yeni bir yere taşımamız gerekiyor. Ona arsa oluşturmaya çalışıyoruz. Jandarma Bölük Komutanlığı ilçenin içerisinde, polis karakolu ilçenin içerisinde, orman işletme ilçenin içerisinde.
Evet, hemen caddenin üzerinde, evet. Gördüm.
Bunları biraz daha uygun yerlere, hem binalarını yenilemek suretiyle, binaları çok eski, hem de daha uygun yerlere taşımayı düşündük.
Evet.
Bunlarla ilgili çalışmalarımız oldu. Emniyet Müdürlüğü ile ilgili çalışmalarımızı son aşamaya getirdik. Projeleri hazırlandı. Emniyet Genel Müdürlüğü İnşaat Daire Başkanlığı ihale aşamasına kadar işi getirdi. Orman İşletme'nin arsasını istimlak ediyoruz. Çaykur'un arsasını istimlak ediyoruz. Ayrıca Orman İşletme ile Emniyet Müdürlüğü'nün arkasında bir 6 dönümlük arsa oluşturuyor. Onun altında kapalı otopark yapacağız. Üzerinde de hükümet binası ile belediye binasını yapacağız. Etrafını da park ve meydan olarak düzenleyeceğiz. Böyle bir projemiz var.
Bunu icraata geçirmeye çalışıyoruz.
Yani resmi kurumları şöyle total olarak iyi bir konuma getirmek için mücadele başladı.
Tabii, evet. Hem bina olarak daha iyi bir konuma, fiziki yapılarını daha iyi bir hale getirmek, hem de adliyemiz biraz daha ilçenin Köprübaşı üzerine taşındı.
Fiziki yapılarını değil mi? Evet.
Onun etrafında toplamayı düşünüyoruz.
Ha, evet.
Adliye binasına yakın olsun diye.
Evet.
Vatandaş bir kurumdan öteki kuruma giderken uzun mesafe kat etmesin diye düşüncelerimiz var.
Evet.
Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Sürmene'nin bize göre kurtuluşu, daha doğrusu biz meclis üyeleriyle oturup bu konuyu değerlendiriyoruz. Biz sanayi ilçesi değiliz. Tarım ilçesi de değiliz.
Evet.
Tarım olarak baktığımızda bölgemizde çay var, fındık var. Ama Sürmene tam geçiş noktasında. Ne çay ne fındık. Doğuya gittikçe çay ağırlıklı, batıya gittikçe fındık ağırlıklı. Sürmene merkezde kalmış, karar verememiş insanlar. Fındık mı çay mı? Araziler boş duruyor.
Evet.
Dolayısıyla tarım ilçesi olmadığımız için sanayi ilçesi de değiliz. Kurtuluşu turizm ve eğitimde gördük. Bir Deniz Bilimleri Fakültesi ve Su Bilimleri Fakültesi diye iki tane fakültemiz var. Çamburnu beldemizin, eski beldemizin mahalle, şimdiki mahallemizin olduğu yerde. Merkezde de yeni bir fakülte yapmayı düşünüyoruz. Bunun için Çaykır'ı oradan kaldıracağız. Çaykır'ın yerine üniversiteye fakülte alanı olarak vereceğiz.
Evet.
Zaten imar planlarımızda da fakülte.
Yani ekonomiye şöyle biraz can katmak adına siz dediğiniz gibi bu diğer unsurları dışarı koyunca bacasız fabrika dediğimiz aslında öğrenci kardeşlerimizin buraya kazandırılması birlikte biraz da turizm şöyle iyi bir tanıtımla birlikte iyi bir noktaya taşıyacaksınız.
Tabii. Merkezde evet. Evet. Turizm son zamanlarda siz de biliyorsunuz bölgemize özellikle yerli iç turizmden yaklaşık 15 bine yakın otobüs geliyor.
Evet.
Bu otobüslerin belli bir sayıda olanı ilçemize uğruyor. Hem bıçak hem çay almak maksatıyla hem de pide yemek amacıyla. Bunları konaklatamıyoruz burada. Otelimiz yok. Yeni bir arsa oluşturmuştuk. Onu otel alanı olarak ihalesini yaptık. 2018 içerisinde inşallah alan şahıs oteli, 4 yıldızlı bir otel faaliyete geçirecek.
Otelde faaliyete geçiş.
Öğretmen evimiz yoktu. Bir hayırsever iş adamımıza rica ettik. Bize yeni bir öğretmen evi yaptı. Bunun haricinde Zarha Dağı'nda bizim Sürmene Kültür Yardımlaşma Vakfımızın bir 4 yıldızlı oteli var.
Evet.
Ama bunlar kapasiteleri düşük olduğu için işte iç turizme veya gelen turistlere yeterli olmuyor. Onun için yeni bir otele daha ihtiyacımız var.
Evet. Altyapıda, üst yapıda başkanım neler yaptınız? Devam eden var mı?
Altyapıda çok problem, merkezde problemimiz yoktu. Sürmene az önce de ifade ettiğim gibi nüfusu çok kalabalık olan bir ilçe değil, 25 bin ama yaz aylarında nüfusumuz 75 bine çıkıyor. Dolayısıyla bazı sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. Örneğin su konusunda sıkıntımız var.
Evet.
Bunun haricinde üst yapıyla ilgili yapacağımız yeni projelerimiz var. Yüzme havuzu projemiz var. Spor Bakanlığı aracılığıyla ihale aşamasına getirdik.
Evet.
Trabzon Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne projeler geldi. Muhtemelen bir ay içerisinde ihalesini yapacaklar.
Evet.
Bizim eskiden bu sahillerimizin her yerinde denize giriliyordu ama maalesef son 30 senedir, 40 senedir işte altyapı tam teferruatıyla yapılmadığı için sahillerde denize girme yerleri kısıtlandı. Dolayısıyla 50 yaşın altındakilerin %80'i yüzmeyi bilmiyor.
Evet.
Onun için hemen acilen bir yüzme havuzuna ihtiyacımız var dedik.
Yüzme havuzu.
Yarı olimpik bir yüzme havuzu ilçemize kazandıracak Gençlik Spor Bakanlığımız.
Evet. Onda çalışmaları başladı.
Başladı, ihale aşamasına geldi.
Peki başkanım, sizin mutlaka tabii Sürmene'nin bu güzel şirin beldenin bir sosyal faaliyetleri, çalışmaları, yıllık yaptığınız bir etkinlik vardır.
Şimdi eskiden Hayden Sürmene'ye diye Trabzon'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den Sürmene'nin dışında yaşayan Sürmenelileri bu sloganla beraber Sürmene'ye davet etmek suretiyle etkinlikler yapılıyordu.
Onunla ilgili ne tür çalışmalar var?
Ama bir dönem bir uzun süre ara verildi. Bu 90'lı yıllarda başlamıştı. 2000 yılın ortalarına kadar bir ara verildi. 5 sene önce bir tekrar edildi. Ama maalesef son zamanlarda bu terör olaylarından dolayı şehitler tabii bir tarafta şehitler varken bir tarafta bu tür eğlenceler çok hoş karşılanmadı.
Evet. Ülkemizin geçtiği o zor süreçler.
Bu sene gençlerimiz gene Hayden Sürmene sloganı ile ilgili geçen hafta cumartesi ve pazar günü böyle bir etkinlik ev sahipliği yaptılar. Güzel de oldu. Allah'tan o günlere denk gelen böyle bir şehit haberi de gelmedi.
Evet.
Dolayısıyla vatandaş hem dışarıdan gelenler hem burada olanlarla kaynaşmış oluyorlar, bir araya geliyorlar, eğleniyorlar.
O sılaya hasreti aslında değil mi?
Tabii.
Evet.
Bu tür etkinliklere de, bu etkinliklerin de faydası var ama az önce de ifade ettiğim gibi bazı olumsuz olaylar bunların yapılmasına maalesef engel oluyor.
Evet başkanım.
Bizim geldikten sonra Kale diye bilinen bir yerimiz var. Oraya bir seyir terası projemiz vardı. Bununla ilgili DOKA'dan bir kaynak oluşturduk. Ama kale sit alanı olduğu için
Pek bir şey yapamıyorsunuz herhalde siteler
henüz son iki senede zor onay alabildi.
Kültür Bakanlığı'ndan herhalde geçiyor.
Kültür, evet. Bakanlıktan ziyade kurulu var. O kurul bize çok zorluk çıkardı.
Evet, evet.
Ama sonunda bir de baktık ki kalede vatandaşın tapusunda çıktı.
Aa, tamam.
Sit alanı ama 30 sene 40 sene önce kadastro geçerken vatandaş arazisini kendi arazisine yazdırmış veya tapusunu almış. Şimdi oranın istimlakıyla uğraşıyoruz. Orada bir seyir terası, cam seyir terası yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Kaynağı hazır. Eğer Sinyal işlemleri erken biterse işte 2018'e kadar bitirmeyi düşünüyoruz.
Evet, inşallah o da hayata geçecek farklı bir proje diyelim.
Evet, tarihi yerler projemiz var. Sürmene tarihiyle meşhur bir ilçe, önemli bir ilçedir. Az önce de ifade ettim. Konaklarımız var, tarihi yerlerimiz var ama sürekli göç verdiğimiz için bu atıl durumda kalmış.
Evet.
Kullanılmıyor, çökmeye yer tutmuş. Anıtlar Kurulu bunları tek tek tespit ediyor, koruma altına alıyor. Eğer biz bir kaynağını bulabilirsek Kültür Bakanlığı'ndan, Turizm Bakanlığı'ndan bunları restore ettirmek suretiyle günübirlik veya aylık, haftalık kiralamak suretiyle turizme kazandırmayı düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Böyle bir projemiz var. Yöresel ürünler satış reyonları projemiz var. Bunun da kaynağını bulmaya çalışıyoruz. Tabii bu kaynak işi bizim belimizi büküyor. Çünkü büyükşehir olduktan sonra bizim ödeneklerimiz bayağı kısıldı.
Tabii o vesaire.
Tam tersini bekliyoruz. Daha iyi paralar gelecek umuduyla büyükşehir olalım diye seçimlerde çalışırken maalesef tam tersi oldu.
<laughs> Evet.
Onun da kaynağını bulduğumuzda bıçağın, pidenin, yöresel el sanatlarıyla yapılan ürünlerin satışlarını turizm amaçlı gelen turistlere daha rahat gezip alışveriş yapabilecekleri bir alan oluşturup orada yöresel ürünler satış reyonları yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Olduğu bir. Evet.
Bunun haricinde tatil köyü projemiz var. Zarhadağ dediğimiz <clears throat> 8 kilometrede 680 metre irtifaya çıkılıyor.
Evet.
Güzel bir yer, manzarası da güzel.
Sarha'ya bir çıkmıştım başkanım. Bir gezdim.
Çıktınız mı?
O hatta bahsettiğiniz sosyal tesiste de bir konaklama imkanımız olmuş.
Evet. Biz o projeyi daha yukarıya düşünüyoruz.
Evet.
O tesis daha aşağıda.
O biraz daha aşağıda, evet.
Alan ormanın alanı Orman Bakanlığı'nın tatil köyü projesi amacıyla yatırımcı bulabilirsek, özellikle de yabancı yatırımcılar bekliyoruz.
Evet.
Çünkü büyük bir yatırım gerektiriyor. DOKA'yla bu konuda görüşmelerimiz ve irtibatlarımız devam ediyor.
Evet.
DOKA da bize böyle bir yatırımcı arıyor. Burada bir tatil köyü projesi yaptırmayı düşünüyoruz.
Evet, inşallah başarılarınız daim olsun.
İnşallah.
Ekleyeceğimiz bir şeyler varsa alalım başkanım.
Tramvay projemiz var.
Evet.
Nostaljik bir tramvay yapmayı düşünüyoruz ilçe içerisinde.
İlçe içerisinde değil mi?
Hastane altından eski caminin önüne kadar. Yolcu taşıma amacı güdecek ama maksat biraz da nostalji olsun diye.
Biraz da nostalji bir şey olsun.
Bizim bu caddemiz, güneydeki caddemiz Sanat Sokağı diye adlandırdık. O cadde üzerinde yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Yapılan işlerimiz var. Öğretmen evini yaptırdık, engelliler anaokulunu yaptırdık hayırsevere. Ayrıca bir anaokulu daha yaptırdık beldemizde. Soğuk hava deposu yaptırdık. Bunların bir kısmı hibe, devlet kaynaklı örneğin soğuk hava deposu hibe.
Evet.
Ötekileri hayırsever vatandaşlar yapıyor. Soğuk hava deposunu yaptırdık. Et süt kurumuna bir yeni kurum kazandırmak suretiyle süt kurumuna tahsis ettik. Yeni okullar yaptırıyoruz. Okullarımızın, bizdeki okulların %95'ini hayırseverler yaptırmış.
Evet.
Türkiye'de bu nüfusa sahibi bir ilçeler içerisinde Sürmene tektir. %95'ini hayırseverler yaptırmış ama maalesef bunlar çok eskiden beri yapıldığı için şimdi kullanılamaz halde, atıl durumda. Bunların yenilenmesini yapıyoruz. 2 tane okulumuzu yeniliyoruz.
Evet. Eğitime de bu sayede güzel bir ivme kazandırıyorsunuz.
Tabii Sosyal Bilimler Lisesi ilçemize kazandırmayı düşünüyoruz. Milli Eğitim Bakanımızla görüştük ama bu sene yetiştiremediler. İnşallah önümüzdeki sene Sosyal Bilimler Lisesi'ne öğrenci kaydettireceğiz.
Evet.
Sürmene Stadı'nın yenilenmesi yapıldı. Sürmene Spor diye tabii ben 11 sene kulüp başkanlığı yaptığım için benim yakamı da bırakmıyorlar.
Spor faaliyetlerle siz de yaptınız. <laughs>
Yeni bir halı saha yaptırdık. Sürmene Spor'a tahsis ettirdik sosyal tesisiyle beraber.
Evet.
Mahallelerde her mahalleye bir çocuk oyun parkı yapıyoruz.
Evet.
37 mahallemiz var. Yaklaşık yarısına yakınını yaptık. Ama alan bulmakta sıkıntı çekiyoruz.
Sıkıntı oluyor biraz.
Çünkü kamu alanı yok. Vatandaş kendi <laughs> arazisini vermek istemiyor. İkna etmeye çalışıyoruz, istimlak etmeye çalışıyoruz. Her mahallede bir çocuk parkı olsun istememizdeki maksat şu: mahalleler uzak, 25 kilometrede mahallemiz var.
Evet.
Ve oradaki çocuk gelip buradaki çocuk oyun parkında oynayamıyor.
Evet, o da.
Dolayısıyla mahallesinde bir çocuk oyun parkı olsun istiyoruz.
Evet.
Bunun yanında tabii yeni yollar yapıyoruz, betonlama yapıyoruz, asfaltlamalar yapıyoruz. Yürüyüş yolu yaptık, ışıklandırmasını yaptık. Bizim ilçemiz ender ilçelerden bir tanesidir.
Evet.
30 sene önce, 40 sene önce komşu ilçelerden insanlar eşiyle, dostuyla, çoluğuyla, çocuğuyla ilçemizde yürüyüş yapmaya gelirlerdi. En rahat yürüyüş yapılabilecek ilçelerden bir tanesidir.
İlçelerden bir tanesi.
Dolayısıyla yürüyüş yolu yaptık ve ışıklandırdık. Gece saat 2'ye 3'e kadar insanlar orada rahatlıkla yürüyebiliyorlar.
Rahatlıkla yürüyebiliyorlar.
Ağaçlandırma projemiz var. Her evlenen çift için bir ağaç dikiyoruz.
Bunu bir siz mi takip ediyorsunuz? Bir ekibiniz mi var bu?
Evet, ekibimiz var tabii.
<laughs>
İlçe içerisinde güvenlik amaçlı kamera sistemleri var.
Güven MOBESE sistemleri.
Bu MOBESE sistemini emniyet de yapıyor ama biz onlardan önce 2 sene önce başladık.
Evet.
Emniyet hala bizden istifade ediyor. Onlar da bitirmek üzere.
Bunun gibi bir takım projelerimiz var.
Evet. Birçok projeleriniz, çalışmanız var.
Sayamadıklarımız da var.
Tabii şimdi mutlaka burada aklımıza gelmeyen, sayamadığımız birçok çalışma vardır.
Aklımıza gelmeyen.
Peki başkanım, bir de teşekkürünüzü alalım. Sizi seçtiği vatandaşlarımız, koltuktasınız, makamdasınız, çalışma ve faaliyetlerinizden bahsettiniz.
Evet. Evet.
Bir de şöyle Sürmene halkına, Karadeniz'in tamamına bir teşekkürünüzü alalım, kapanışı yapalım.
Elbette ki öncelikle Sürmene halkına seçtikleri için, layık gördükleri için biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Karadeniz halkına, tüm Türkiye halkına ve özellikle de size, sizin vasıtanızla ancak bunlar bu teşekkürü de duyabilecekler.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Geldiniz ve bu tür imkanı bize sağladığınız için ayrıca çok teşekkür ederim.
Peki başkanım, biz size teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Sağ olun.
Buradan yapmış olduğunuz bütün faaliyet ve çalışmalarınızda ekibinizle birlikte, sonuçta belediyenin geniş bir kadrosu var.
Evet.
Başarılar diliyorum ben sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah o devam eden projeleriniz en kısa zamanda hayata geçsin diyelim.
İnşallah geçireceğiz inşallah.
Peki başkanım, teşekkürler, sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Trabzon Sürmene ilçesinden, bıçağın ve pidenin ana yurdundan, çalışkan belediye başkanımız Rahmi Üstün'den aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.